Top ve ardından da üçüncü vuruşta rakip alana aktaramadılar. Yine serviste Çağla Akın. Aybüke karşıladı. Lila arka tarafa. Şimdi smaç başarılı. Bursa temsilcisi. Hande Naz. Lila geriye pası. Gerilerden Atcharaporn. Bunun başında henüz on sekiz yaşında Sude Naz. Şimdi Atcharaporn smacı başarılı. Çok iyi başladı maça Sude Naz. Lila uzak tarafta, Atcharaporn blok geldi ama Sırınçeviç, Buse, Çağla, Melis ikili blok başarılı. Begüm hep kaptan. Emily Maglio. Çatçı uzandı. Lila geriye pası. Atcharaporn bloktan sekiyor. Çağla. Şimdi manşet pas Maglio'dan Aslı Tecimer blok başarılı. Hümay. Çağla geriye. Melis blok. Aybüke takip etti. Çevirdi Aybüke. Lila. Atcharaporn. Çağla kullandı. Aybüke. Lila. Atcharaporn ikili blok başarılı. Srinçeviç bir hücum şansı daha. Lila bu kez diğer tarafta. Çatçu. Plonjon geldi. Hümay'dan. Şimdi ortadan Aslı Tecimer. Lila karşıladı. Bir hücum şansı daha Nilüfer Belediyespor için. Melis blok başarılı. Şimdi rakip alana gönderdi. Hümay hücum şansı Sarıyer Belediyespor adına. Atcharaporn plasesi Buse yetişti. Çağla'nın pası. Hümay arkasına kaldı top. Yine hücum şansı Sarıyer Belediyespor için. Çatçı blok out. Ekip on dört yedi skor. Hümay bir manşet hatası es geliyor Çatçı'da. üç sayıya düşerse fark biraz baskı oluşturabilirler rakip karşısında ama Aslı karşıladı. Çağla geriye pası Deniz. Lila aldı manşeti şimdi Hande'den. Atcharaporn plonjon. Çağla kullandı. Lila'nın pası. Atcharaporn Hümay karşılayamadı. Kullanacak servisi. Aslı karşılıyor Çağla. Deniz Emrelli blok başarılı. Bir hücum şansı daha manşet pas Buse'den Aslı. Plasesinde Lila takipte. Şimdi Atcharaporn. Bu top dışarı düştü. Önde Nilüfer Belediyespor. Maglio kullandı. Aybüke karşıladı. Lila'nın pası şimdi dört numaradan Atcharaporn hücumu yaptı.
Hümay Sırınçeviç karşıladı. Lila'nın pası. Atcharaporn bloktan sekti. Şimdi Deniz Emrelli vurdu. Lila karşılıyor. Atcharaporn. Kongyot Atcharaporn. Takımlar karşılıklı olarak büyük farklar yaratmışlardı. Arka tarafta Aslı, Çağla'nın pası, Deniz bloktan sekti. Aybüke yetişecek mi? Reklam panolarına çarpıyor. Bu topu çevirmeyi başaramıyor. Kolay da değildi. Ve mola gelecek gibi. Gökhan Çokşen'den dokuz yedi oldu. Fark iki sayı. Mola alıyor Gökhan Çokşen. Aslı karşıladı. Çağla'nın pası. Deniz Emrelli arka tarafta Sırınçeviç. Şimdi Lila'dan Çatçon blockout. Sayılar var ama bu sayı çok kritik. Çağla, Aslı blok. Merve çevirdi. Sırınçeviç manşet pas. Çatçon banttan sekti, sayı geldi. yirmi yirmiye geldi skor, inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. sekiz sayılık farkı kapattı Sarıyer Belediyespor. Hatta son bölümde maça beş sayı uzaklıktayken Nilüfer Belediyespor beş sayıda fark vardı iki takım arasında. Ama şimdi iki tarafta sete eşit uzaklıkta. Şimdi Deniz arka tarafa gönderdi. Lila Çatçı vurdu. Hümay ve öne geçiyor Sarıyer Belediyespor. Çatçı smaç sayısı kaybetmişlerdi üç iki ama banttan sekti. Sırınçeviç. Plase hücum şansı bir kez daha. Lila'nın pası. Sırınçeviç top içeride. Seti kazanıyor. Şu an servisi kullanıyor ev sahibi ekipte. Bir manşet hatası Aslı'dan Hümay yetişti. Deniz rakip alanına gönderiyor. Çatçu. Lila'nın pası. Sırınçeviç blockout. Çağla kullandı servisi. Lila'nın pası. Sırınçeviç plase. Çağla yetişti ama öyle bir yere gitti ki top. Hande. Hümay karşıladı. Çağla'nın pası. Aslı arka tarafta Çatçu karşıladı. Şimdi Sırınçeviç paralele smacı. Sırınçeviç şov yapıyor.
Aybüke karşıladı. Lila'nın pası tek ayak üstünde Hande Naz karşılamayı başardı. O noktada Çağla ve Deniz Onun smacı başarılı değil, blok başarılıydı. Şimdi bir hücum şansı daha Plase arka tarafta Aybüke aldı. Şimdi ortadan hücum ve blok out. Bitsenko. Srincevic. Lila'nın pası. Çatço. Çatçon. Maglio. Çatçon. Lila. Çatçon. Müthiş bir Hümay kullandı, etkili servis. Çatçu güçlükle karşıladı. Şimdi Çatçu'nun rakip alanına gönderdi top. Aslı çok rahat. Ortadan hücum Maglio. Blokta yumuşadı. Merve Tanıl. Şimdi Çatçu. Hümay. Çağla. Melis. Hande Naz Şimşek. Ve Çat Lila'nın pası. Çatçon. Fark, ilk kez böylesine bir fark yakaladı maç boyunca Sarıyer Belediyespor. Deniz Emrelli. Orada dublaj geldi. Şimdi Plase. Çatçon ortadan hücumda. Plase ile alıyor.